Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi maçlarımı oynayarak kendi Brawl Stars hikayemi anlatacağım. Sıfırdan yirmi bir bin kupaya kadar. Benim oyundaki en fazla yaptığım kupa yirmi bir bin üç yüz. Şu anda kendi kupam az olmuş olabilir ama kendi hesabımdaki kupamı siz de biliyorsunuz. Tek hesaplaşmada Colt'la maçlarıma gireceğim. Yani ne gerek yok onun. <laughs> Neyse dur. Aynen Colt'la maçlarıma gireceğim. Sonra Bull'a geçeceğiz. El Primo öyle öyle geçineceğiz. Yani başlıyorum ben hikayeye. Siz de videoyu alttan like atıp kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi ben ilk başladığım zamanlar hani hep Laz ve veyahut da Y B C'nin videolarını izliyordum. Ben de çok istiyordum hani bir zaman belki benim de ben de oynayabilirim. Telefonum olduğunda ben de yüklerim diye. Çok heveslenmiştim Brawl Stars'a. Ee, bir gün sonra babam geldiğinde ee, ona sordum telefonunu alabilir miyim diye, oyun yükleyebilir miyim? Tamam dedi. Ben de e, en başta Brawl Stars'ı yüklemek üzere. Ondan sonra hiçbir şey yüklemedim. Sonra tabii ki yeni vid-, yani oyunlar falan çıktı bilmem ne ev, yani sonra P U B G, M U B G daha çok izlenmeye başladı. Ben o zamanlar tabii YouTube kanalım falan yoktu. Kendi kendime video çekiyorum diye kendimi kandırıyordum. Ee, o zamanlar çok güzeldi benim için. Yani şu anda o zamanlara dönmek istemem. <laughs> Çünkü o zaman telefonum yoktu. Ee, şimdi internetime başlatma. Ee, ben en başta başladığımda ismim Abay'dı, beş yüz altı yüz kupaya kadar. Ondan sonra kendi ismimi Bulut yaptım. Bulut yaptım. Oyuna yedi yirmi dört girmeye başladım. Yani oyunu her babam geldiği zaman oynamaya başladım. Oyunu böyle böyle bir K, iki K, üç K. Ben beş yüz altı yüz de çıkardım zaten. Bu arada herhalde Enes Avcı falan. Ben de Keko Avcı falan. <laughs> Arada bölüyorum, özür dilerim. Ee, şimdi ben tabii hani o zamanlar pek güzel de oynayamıyorum. O zamanlar oyun güzel geliyordu. Şimdi e, ne bileyim, şimdi az kupayken daha iyi. E çünkü fazla kupa düşüyorsun. Fazla kupa olduğun zaman o zaman da hani senin için bayağı düşüş oluyor. Şöyle biriktiriyorum. E, sonra tamam. Ya ben az bir şey görevli alayım. Ondan sonra işte ne bileyim o Laz'la Laz'ın falan videolarını izlerken çok hevesleniyordum.
Dedim zaten ben de hep oynamak istiyordum yani yüklediğim zaman da hani ne bu oyun falan diyorlar ya. E ben demedim. Yani belki e, belki oyun güzel olabilir diye oyunu oynadım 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 oynadım. Sonra beş bin kupaya kadar geldim. beş bin kupada Jacky artı bir çıkardım. yedi yazdı. Ondan sonra şimdiye kadar hiç yedi yazmadı bana. E şimdi ondan sonra on bin kupa olduğumuzda normalde mega kutu veriyordu. Sonra bu yeni güncellemede artık Stu veriyor. E bizim zamanlarımızda Sprout zamanında başladım ben oyuna. Bizim zamanlarımızda Albay Raf yoktu ki. Bizim zamanlarımızda ne bileyim e, Leon'un aksesuarı vardı. Ama abi benim niye internetim bu kadar kötü? Bu kadar değil. Çok kötü. Ben bunu bu ne oğlum? Yürü yürü. Ee, şimdi ben o zamanlar aynı oyunu seviyordum. E şimdi de seviyorum diyebilirim bu hesapta. Bu hesap bana sevdirtmeye başladı Brawl Stars'ı. Ama eskiden bayağı internet sorunu vardı. Hala var bence. E internet güzel aslında abicim. Yani e, bayağı gelişti Brawl Stars. E ne bileyim eskiden e, biliyorsunuzdur hatta gelişmelerin farkındasınızdır da yürü yürü. Adam oldu. Şimdi ne oldu? Abi oyun bozuk ya. Üf. E ne bileyim şimdi böyle diyoruz. Görüyorsunuz. <laughs> Eskiden bir bebekti. Ben oyunu iki bin yirmide başladı. Vur! Bok mu var internette? Ne var? He, videodan dolayı. Oha. beş yüz dört megabayt. Neyse. Abi kasarsan oynanmaz gibi oyun. Neyse. E, devam ediyorum. Ha, şimdi on bin kupalara geldiğimizde mega kutularımızı açtık. Hatta biz eskiden Emir'le bayağı ee, şeydi yani. Bayağı biz rakip rakiptik yani. Arkadaş değildik. beş maçı kazanayım şunu da, tamam. Ee, yani biz eskiden arkadaş değildik. Sanki rakip gibiydik. Ama yine kendim birbirimizi seve seve yaptık abi. Biz yine kendimiz kendimizi geliştirdik yani. Buradan Primo alacağım. Ee, şimdi benim anlattığım hikayeden bir şey anlamazsınız. Yani hak da veriyorum bence de. E şimdi yirmi bin kupa, yirmi bir bin kupaya kadar anlatamıyorum. <laughs> Çünkü bayağı unuttuğum yerler var. En başları hiç hatırlamıyorum diyebilirim.
Şöyle. Ay koluma tüküreyim. Ya hareket etmesi çok kötü ya. Hareket ediyor ya, o çok kötü. Neyse. İlk golümüzü attık. Gol diyorum, basketimizi attık. Atın bana. At ulan topu. Burada adamlar öldürüyor. Siz ne yapıyorsunuz acaba? Yani kekeme o. <laughs> Vur bir tane. Ya topu niye sen alıyorsun? Ben ne nereden aldın topu? Ya çok sinirleniyorum böyle işlere ya. Atamayacak şimdi. Al. Allah Allah, anlamıyorlar abi. Atıyoruz işte. Gole gol atıyorum. Niye topu siz alıyorsunuz? At ulan ultiyi. At ya. Üf. Öndeyken ne yapmazsın? <laughs> Evet, birime boşa. Hadi ben devam edeyim. Ya çok hatırladığım bir yerleri yok o yüzden. Oğlum. Öf, oyunu ben taşıdım. Neyse. E şimdi eskiden basket de yoktu. Ne bileyim. Kupa taşıma kupa, ne artık ismi neyse onun. O da yoktu. E bizim zamanlarımızda hiçbir şey yoktu. E bizim zamanlarımızda ne bileyim. E, şey vardı. Leon, Crow, Spike sen ne vardı bizde? Bizim zamanlarımızda Amber, Albayraf yoktu. Yani biz yani bizim eskiden oynadığımız güzellik şimdi olmaz. Çünkü karakterlere buff getirdiler, yeni karakterler getirdiler. Şudur budur. Her şeyi getirdiler oyuna yeni. Ama eskiden hiçbir şey yoktu. Yani eskiden, şimdi olsa eskiden baya herkes yeni başlayanlara Allah herkes ya şey yapma ha. Ha. Yani herkese mesela herkes artık daha güzel oynar. yirmi bindeki, otuz bindeki, kırk bindeki, elli bindeki, altmış bindeki insanlar. Eskiden mesela şimdi eskiden en fazla altı bin kupaydı yani. Aa. Gel buraya neyse. Hmm. Punch punch. Hadi hadi ver topu topu ver. Adamlar ne zaman top top top. Neyse.
Adamları ben taşıyorum. Bu ne? Al topu topu al topu al. Al topu geri gönder. Öldüm ya dedi dedi de öldüm. Ama ben sizi yani ben böyle geldim. Şimdi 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 hayır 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 hayır. Tamam, attım. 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 Yeah, kazandık. Bu kadar.